Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde Vali Numan Hatipoğlu'nun katılımıyla yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programı düzenlendi. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı dolayısıyla Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Çocuk Servisi'nde bir kutlama programı düzenlendi. İl Sağlık Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen etkinliğe Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, kurum müdürleri, hastanede tedavi gören çocuklar ve aileleri katıldı. Program çocuk servisine Türk bayrağının asılmasıyla başladı, ardından çocuklara yönelik çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi.
Gerçekten bu çok güzel olmuş. Bence birinci olmaya layık bir resim yapmış. Hüma'ya bir kocaman bir alkış çalabilir miyiz? Ama çok az geliyor alkış. Herkesten bir alkış.
Anadolu masallarının anlatıldığı bölümde minikler keyifli anlar yaşarken balon şekillendirme gösterisi ve müzik dinletisiyle kutlamaya neşe katıldı.
Ama çanak çok üzülüyormuş. Demiş ki sucuya, sucu demiş ben senin hiçbir işine yaramıyorum bak. Çanaktan pıt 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 su damlıyor yere.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu böyle anlamlı bir etkinlikte çocuklarla bir arada olmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Şu anda Fethi Sekin Şehir Hastanemizde çocuk servisindeyiz. Ee, İl Sağlık Müdürlüğümüz ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzce hastanede yatan çocuklarımız için bir özel bayram programı düzenlendi. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Cumhuriyet en çok kimsesizlerin kimsesidir diyor e, Büyük Atatürk. Bu çerçevede e, devletimiz sosyal devlet olmanın gereği olarak her türlü hizmeti e, her noktaya ulaştırmaya çalışıyor. İşte bu çerçevede de biz e, çocuklarımızla çok özel anlar geçirdik, bayram kutladık.
Program Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu ve çocuklar tarafından Cumhuriyet pastasının kesilmesi ve çocuklara çeşitli hediyeler verilmesiyle sona erdi.
Adın ne senin? Ne? Esma. Oo. Ne güzel isim.
Aynı kendisine benziyor.